Merhaba sevgili öğrenciler. Dünyamızın hareketleri konusunu işlemiştik. Şimdi de o konuyla ilgili pekiştirme amaçlı test soruları yapacağız. Evde kaldığımız bu günlerde ne kadar çok test çözersek o kadar konular, bilgiler aklımıza daha rahat, daha güzel bir şekilde girmiş olur. Lütfen çocuklar derslerimizi ihmal etmeyelim. Gün çok uzun. Evde kendimize bir çalışma programı, okuma programı yapalım. Bol bol kitap okuyalım. Tabii ki de en önemlisi maske, mesafe ve hijyen kurallarına çok çok dikkat edelim lütfen. Evet, birinci sorumuz, dünyamız kaç çeşit hareket yapar? Evet, dünyamızın kaç çeşit hareketi vardı? 2. Neydi bunlar? Birincisi dönme, ikincisi dolanma. İkinci soruma bakıyorum. Dünyanın kendi çevresindeki dönüşü ile ilgili hangisi oluşur? Evet, dünya kendi etrafında, kendi çevresinde dönüşü sonucunda ne oluşuyordu? Yıl, ay, gün, hafta. Evet, tabii ki de gün oluşur diyoruz. Üçüncü sorumuz, dünyamızın güneşin etrafında bir tam dolanımı ile aşağıdakilerden hangisi oluşur? Evet, dünya bu yörüngede dönüyor güneş etrafında. Ne oluşuyordu bunun sonucunda? Bir yıl. Evet, doğru cevap B şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. Aslında yuvarlak olan dünyanın ilk yüzeyi ilk bakışta düz gibi görünür. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın güneş etrafındaki dönüşü, dünyanın kendi etrafındaki dönüşü, dünyanın çok büyük olmasıdır, güneş ışınlarının etkili olmasıdır. Evet, doğru cevabımız dünyanın çok büyük olmasıdır. Şimdi eski zaman insanları dünyamızı tepsi şeklinde zannediyorlardı. İşte çok büyük olduğu için biz sadece onun gözümüzde belli bir kısmını gördüğümüz için düz olarak görüyoruz. Dünya yüzeyinde yaşarken uzaya düşmememizin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, madem dünya yuvarlak, biz neden uzay boşluğuna düşmüyoruz değil mi? Güzel bir soru. Dünyanın kendi etrafındaki dönüşü, yer çekimi kuvvetinin olması, dünyanın güneş etrafında dönmesi, hava kürede oksijen miktarının fazla oluşu. Evet çocuklar, buzdolaplarımızın üzerine magnetle küçük küçük süsler yapıştırırız. İşte bu sayede mıknatıs sayesinde, yani mıknatıstaki çekim gücü sayesinde ne yapar? Buzdolabının üzerinde düşmeden kalır değil mi bizim o süslerimiz? İşte insanlarda da Dünyadaki yer çekimi kuvvetinden dolayı insanlar da dünyanın üzerinde düşmeden kalıyor diyoruz. Evet, doğru cevap B şıkkı. Altıncı sorumuz, dünyamız küre şeklinde olduğundan bir tarafı güneş ışınlarını alırken diğer tarafı alamaz. Günün aydınlık olan bölümüne gündüz, günün karanlık olan bölümüne gece denir. Yukarıdaki olay dünyanın hangi hareketi sonucu oluşur? Dünyanın kendi etrafında dönüşü, dünyanın güneş etrafında dönüşü, ayın dünya etrafında dönüşü, dünyanın diğer gezegenler etrafında dönüşü. Evet, bu olay ne? Bakın, güneş alan kısımda gündüz, güneş almayan kısımda gece. Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için, kendi yörüngesinde, kendi ekseninde döndüğü için gece ve gündüz oluşuyordu. O zaman bunun doğru cevabı dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü, yani A şıkkı. Evet, 7. sorumuz, dünyamız güneş etrafında dolanırken izlediği yolun adı nedir? Evet, güneş etrafında büyük bir ne üzerinde dönüyor demiştik konu anlatırken. Evet, yörünge üzerinde. 7'den 8. sorumuza geçiyoruz. Dünyamızın tam ortasında dikey şekilde geçtiği düşünülen doğruya ne denir? Bakın, dünyanın tam ortasından dikey şekilde geçtiği noktaya, geçtiği düşünülen doğruya ne denir? Evet, bu dikey doğruya biz eksen diyoruz çocuklar. Dünya kendi ekseninde dönüyor diyoruz işte. Kabul ettiğimiz eksen çizgisi burası. Yatay olan buna da ekvator diyoruz. Evet, 9. sorumuza geçelim. Dünyamızın güneş çevresindeki dolanımının süresi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dünyamızın güneş çevresindeki dolanımının süresi. Ne demiştik? 365 gün 6 saat. Yani B şıkkı. 10. sorumuz. Dünyanın kendi etrafındaki dönüşü hangi yönden hangi yöne doğrudur? Evet, bunu konu anlatırken özellikle belirtmiştim. Sorularda çok çıktığını. Batıdan doğuya doğrudur diyoruz. Evet, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü batıdan doğuya doğrudur. 11. sorumuz. 3 tane bilgi verilmiş. Dünyanın kendi çevresindeki bir dolanımı hakkında hangisi veya hangileri doğrudur? Evet, gece ve gündüz birbirini izler.
Cisimlerin gün içindeki gölge boyları değişir. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Evet, bunlardan hepsi de çocuklar doğru. Çünkü gece gündüz birbirini izler bu dolanım sayesinde. Cisimlerin gün içindeki gölge boyları değişir. Çünkü güneşin konumu değişir gün içinde. Günlük sıcaklık farkları oluşur diyoruz. Evet, 12. soruya bakalım. Dünyanın güneş etrafında dönmesi ve dünyanın ekseninin eğik olması sonucu aşağıdakilerden hangisi oluşur? Dünyamızın güneş etrafında dönmesi bir yılda tamamlanıyordu. Bir yılda da kaç mevsim vardı? 4 mevsim. O zaman doğru cevap mevsimler diyoruz. Dünya güneş etrafında dönerken güneş ışınları her yere aynı şekilde gelmez. Yukarıdaki olayın sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın güneşten küçük olması, dünyanın 23 derece 22 dakikalık eğikliği, dünyanın güneşe olan uzaklığı, dünyanın aydan büyük olması. Şimdi şu şekle bakarsak dünyamız dümdüz bir top gibi durmuyor. Birazcık eğik bir şekilde duruyor. Bakın eksen eğik bir çizgi. O zaman dünyanın 23 derece 27 dakikalık eğikliği güneş ışınlarının her yerde aynı olmamasına bağlı diyoruz. 14. sorumuz, ilk uzay teleskobunu geliştiren kimdir? Evet, Magellan, Galileo, Kopernik, Graham Bell. Evet, bunun cevabı Galileo olacak. Dünyanın her yerinde 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Bu olayın adı nedir? Evet, bilim dilinde bu olaya ekinoks adı veriliyor çocuklar. Gece ve gündüz eşitliği yaşanıyor. 21 Mart 23 Eylül'de gece ile gündüz saatleri birbirine eşit oluyor. Yani 24 saatin yarısı gece, yarısı gündüz olarak. İşte bu olaya biz ne diyormuşuz? Ekinoks. 16. ve sonuncu sorumuz, dünyayı kuzey ve güney şeklinde iki eşit parçaya ayırdığı kabul edilen ve dünyanın yatay olarak tam ortasından geçen çizgiye ne denir? Evet, dünyanın tam ortasından geçtiği düşünülen bu çizgiye biz ekvator adını veriyoruz. Yani dünyanın tam orta yerinden geçtiği düşünülen bir çizgi. Evet sevgili öğrenciler, videomuz burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir sorularımızı. Siz de bu testleri videoları durdurarak kendiniz cevaplamaya çalışın. Sonra da cevaplarını lütfen kontrol ederek doğru ve yanlışlarınızı üzerinde durunuz. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.